Gençler ve kendini genç hisseden herkese merhaba. Bugün Roblox'un Doors oyunuyla karşınızdayım. Tabii ben bu oyunu daha önce hiç oynamadım. Arda diye bir kardeşim, canım ciğerim dedi ki abi dedi gel dedi bu oyunu birlikte oynayalım dedi. Ben dedim hani oynamayı bilmiyorum, bana öğretir misin dedim. Kendisi de sağ olsun Discord'a girdi. Discord'dan bağlandık. Şu an ikimiz de oyundayız. Şu abone olma, beğenme ve yorum atma işlerini aradan çıkardıysak hiç vakit kaybetmeyelim. Oyunumuza geçelim hadi. Şimdi Arda'cığım merhaba demek ister misin? Ya da girelim. <clears throat> Önce girelim ondan sonra merhaba de ya. Gir, gir direkt ya, ben de gireceğim. Tamam, başkası girmesin. Arda istersen şu anda işte merhaba yazabilirsin soldan. Herkes görecek senin merhaba yazdığını. Şu an yükleniyor hala bende. Oh. Bir şey diyeceğim. Oğlum çok korkmayız değil mi ya? Harbi diyorum, çok korkmak istemiyorum. Korkarız mı? Korkmayız ya. Ama çok böyle şey müzik çalıyor şu an. Heh. Şimdi. Ardacığım dur bir ya, sen hemen bastın gittin. Arda. Arda. Arda neredesin Arda? Heh. Şimdi buralarda bir şey yok. Şimdi bir saniye. Şurada bir kalem var. Kalemi almam lazım herhalde önce. Tamam, C T R L ile C T R L ile eğiliyoruz, tamam mı? Şu kalemi alamıyor muyum? Alamıyorum. Tamam. Ee, sağda solda bir şey yok. Koltuk. Şömine. Bak. Bu tablonun adı Structures'miş. Structures. Structures. Artık her neyse. Ateşler mateşler. Bir şey yok. Şimdi ha, C ile eğiliyormuşuz. Tamam. C T R L ile de eğilebiliyoruz. Burada alacağımız ne var? Ting sesi var. Heh, paraları topla, paraları. Acı paralar önemli. Paralarla sonra şey yaparız. Gider kendimize meybuz alırız paralarla. Hadi gidelim. Arda şimdi bak, ben beni korkut ya, şey yapmayak ha. Yanımdan ayrılma, tamam mı? Hayt. Sen mi açıyorsun oraları? Şuraları bir toplayalım bakalım. Ha. Şunları da alalım. Ha. Tamam dur, ben ben açabilir miyim bir tane? Ha, otomatik açıyor. Tamam. Gel. Yo durun durun, ben sensiz gitmem zaten. Gitmem ben zaten sensiz.
Arda bak, bu oda hiç iyi bir odaya benzemiyor ha. Bu oda biraz korkutucu bir oda. Oldu abi diyor. Tamam. Şimdi Ardacığım, yavaş yavaş gideceğiz, tamam mı? Şuraya saklanma olduğunu öğrendim ben. Ondan sonra buralarda da saklanma şeyleri var böyle hep. Demek ki saklanacağız ileride, değil mi? Ben ilerliyorum. Heh. Hadi gel Ardacığım. Şöyle olsun. Hadi gidelim. Gel. Hadi Ardacığım. Sen önden gidecektin hani. Ben mi önden gideyim? Şöyle. O zaman sen arkamdan gel. Ben önden gideyim, sen arkamdan gel. Şimdi biz buradan çıkmaya mı çalışıyoruz bu otelden? Amaç o mu? Tamam, devam edelim ya. Ben şu bir şey yapma. Ha, gir tamam. Ha, girip çıkıyoruz. Kendimizi korku şey yapıyoruz. Saklıyoruz. Neyi buradan çakmak aldım. Tamam mı? Finaller diyor. Burada host diyor. Yedinci kapı. Şimdi toplamda kaç tane kapı var biliyor musun? Kaç? otuz tane mi var? yüz, yüz tane kapı var. Üf. O zaman biraz hızlı ilerleyelim mi? Hadi biraz hızlı ilerleyelim o zaman. <clears throat> Hı. Hadi bakalım. Hah. Şimdi hep bu odalar birbirine benziyor. <clears throat> Dokuzuncu odaya giriyoruz. Tamam, sen varken ben giremiyorum zaten. İkimiz aynı dolapta saklanamıyoruz. Ayrı ayrı dolaplarda saklanacağız. Tamam. Şimdi dokuzuncu kapıdan girdik. Şimdi s- burada bir kapı var. Bu açılmıyor. Dur. Aman ha. Oğlum bak, bura çok iyi değil ha. Şuraları bir açayım mı ben? Şuraları bir aç. Şu bulduğumuz altınlar çok önemli mi? Bir işe yarıyor mu altınlar? Bulduğumuz altınlar bir işe yarıyor mu? Neymiş bu tablonun adı? Çıkmaz sokak. Tamam gel hadi ilerleyelim. Buralarda bir şey yok. on iki, on iki. Bir de bura var. Dur. Başka gidiş yok zaten. Oo, dur. Tamam. Tamam. Aç bakayım hepsini. Tamam. Aç, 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 aç. Okey.
Oo dur. Yok tamam. Burada bir şey yok. Tamam. Tamam tamam tamam. Ben biraz biraz da sağa solu kurcalaya kurcalaya gidiyorum. O altın altın bulursak diye. Şimdi burada bir sürü niye şey var? Dolap. Oy. Tamam. Tablonun ismi neymiş şu tablonun ismi? Stray. Aa, bu Stray'i oynamıştık zaten biz. Gençler kanalımda Stray'i bulabilirsiniz. Kesinlikle harika bir oyun. Aa! Saklan saklan saklan. Aa, ilk ölümünle karşılaş. Rush, Rush'a öldün. İlk defa başlıyor. Daha yeni başlıyorsun diyor. Girişini işaret edecek herhangi bir ipucuna dikkat et. Girişini nasıl anlayacağım ki ya? Ha, ışıklardan anlayacağız, tamam. Işıklar yanıp sönmeye başladığında saklanacağız. Doğru mu? Doğruysa bire basabilirsin. Tamam. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Tamam bak şimdi. Mesela şu an oda karanlık. Şu an oda karanlık. Ah, ses var. Kapıyı çalıyorlar. Aç. Açılmıyor. Biz buraya daha önce gelmedik. Oha. Dur, biz buraya daha önce gelmedik. Al bakayım. Feneri aldım ben. Heh. Hızlı koşma yok değil mi oyunda? Hızlı koşma. Tamam. Hacı o kapıdan geç gireceğiz değil mi? Gir baba. Oğlum biz daha önce buraları oynamadık işte. Ne oldu? Gel hadi. Hı. Ha, geliyor mu? Gelmiyor değil mi? Ben bir an korktum geliyor diye ya. Ha, geliyor. Oğlum ışıklar kapanıp sönüyor. Ama gelmiyor kendi.
E E Dur bakayım. Şuradan çık bakayım. Tamam, anahtarı aldık şuraya. Ha. Tamam. Dur. Ha. Gel Arda'cığım gel. Aa, ışıklar kapandı. Oğlum niye böyle böyle oluyor ya? Al bakayım bunları. Arda sakın ölme ha. Tamam. Al. Ha gel geliyor. Ne oldu ya? Aa geliyor. Çıkayım mı bilemedim. Yok daha değil. Çıkayım mı? Bir daha benim girdiğim şeye girmeye çalışma, ölürsün bak. Hı. Hı. İyi ucuz yırttık ha. Aa geliyor işte, geliyor. Oğlum şimdi gelip gel geleceğini nereden anlayacağız? Şurada bir şey var mı acaba? Şuna bir bakalım da. Ah, yok. Açamıyoruz. Tamam ilerleyelim. Sorun yok. Of.
Ee, burası çıkmaz yer. Çıkmaz sokak. Aa, tabloların yerini mi değiştiriyorsun? Süper. O tablo bu tabloyla değişecek. Gel. Tamam. Güzel, şu kapıyı da kapatalım ya. Acı ben çok gerildim ya. Şey olayı kötü. Ee, ölürsek en baştan başlama olayı kötü. Hacı ne taraftan? Kapalı bura. Niye saklan? Hacı sen nereden anlıyorsun ya? Vallahi sen girmesen ben girmezdim ha. Önden git önden. Önden git, yolu göster bana. Heh. Sen saklanacağın zaman ben sana bakıyorum, öyle saklanıyorum. Arda. Saklanayım mı? Hı. Tamam. Oğlum bunlar ne lan? Oğlum bu nasıl çocuk oyunu bu? Ayda. Tamam ben eee, sen saklandığın zaman saklanırım. Sen durmazsan ben hiç durmam. Ben arkandayım full senin, tamam mı? <clears throat> Anlamıyorum ama ben sen durmazsan ben hiç durmam. Aa geldi. İşte bak. Oha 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 oha. Oğlum sağdan mı soldan girdim? Soldan girdim. Ay! Sağdan girecektik ya. Koş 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 koş. Tamam.
Hayır ya, yine yakalandım ya. Ya bir sağdan gidiyorum olmuyor, bir soldan gidiyorum olmuyor ya. Bak burada da bir kapı var. Başka bir yerde bir tane daha kapı var, haberin olsun. Aa! Ne oldu? Girme girme buraya. Buradan değil hacı, gel sen beni takip et. Nereden aldın o anahtarı? Hah. Gel sen beni takip et. Hı. Aç hacı. Ya bunda save alma meyve alma yok mu ya? Çok gıcık. Save alma olsaydı iyiydi. Yani tekrar birden başlamasaydık. Şu an bende hiçbir şey yok. Hiç. Aa, ışıklar kapanıp sönüyor. Geliyor. Saklandım ben. Hayda, yirmi üçüncü oda. yirmi üçüncü odaya girdik şu anda gerçekten. Of. Benim bir tane şeye ihtiyacım var ya. Bak anahtarı buldum, gel. Anahtarı buldum. Benim bir tane eee, şeye ihtiyacım var. Fenere, fener lambaya. Bir lamba olsa hiç fena olmaz. Aa, ne oldu? Ha, bakmamamız lazımdı ona. Hayda. Benim can bayağı az.
Şu an Arda'yla anahtar arıyoruz. Deli gibi. Anahtar ya da ona benzer bir şey kullanmak. Ay! Pardon, bağırdığım için belki korkmuş olabilirsin. Aa! Oğlum niye böyle oluyor ya? Bir örümcek sıçrıyor. Benim de yüzüme örümcek sıçradı. Canım da az, Allah var yani. Camman basacağım bir şeyler çıkması lazım ya şimdi burada bir yerde. Artık. Ha. Oh be, bir tane en azından şöyle ufak da olsa bir can. Can buldum yani. Hah, bir de çakmak buldum. Hadi hacı önden buyur. Önden buyur, önden buyur, önden buyur. Aa, ışıklar yanıp sönüyor. Hacı ben karşıdakine giriyorum. Karşıdaki benim. Tamam, sorun yok. Hacı senin can çok az ya. Öldün mü? E benim yanımda doğamıyor musun? Yeniden doğamıyorsun yani. Benim burada senin beklemem lazım. E nasıl geri oynayacaksın? Nasıl? Dur. Işık ışık ışık ışık. Yo oğlum, saklanacak bir yer yok ki. Saklanacak yok mu yer? Yok, bit demek abi. Ne oluyor lan? Göz var. E basacağım komple. Oğlum nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Ha, saklanamam göz varken. Çakmak gazı bitti. Allah Allah. Oğlum bu oyun... <clears throat> Ha, göz varken gelmez diyorsun. Tamam. Tamam gö Aa. Aa!
Bu ne ya? Karanlık odalarda gizlenmeyi sever diyor. Of ya. Hepsine yakalandık. Ne var ne yok hepsine yakalandık. Hacı bence biz bunu şey yapamayız ya. Arda kardeşim şey yapalım, bu videoyu burada bitirelim mi? Herkese iyi günler dile istersen sen önce. Herkese bir iyi günler dile. Tamam, bir iyi günler dile. Ondan sonra şu videoyu bir sonlandıralım. Ya oyun çok zor. Anladığım kadarıyla yüz oda falan var. yüz odadan sonuna gitmek de yani öyle öyle bir hal olduk. Ee, Ardacığım yani bir, bir, bir oynayalım şunu ya. Hatta başka şeylere de girelim. dört kişiliğe de girelim. Bunu dört kişiliği daha iyi olur. iki kişi değil de dört kişiliğine girelim. En fazla otuz altıncı kapıya kadar ulaşabildik sanırım. O zaman şöyle yapalım. Bu bölümü burada sonlandıralım. Şu beğenme, abone olma, yorum yapma işlerini de aradan çıkardıysanız kendinize iyi bakın. Sevgilerle, saygılarla. Eğer mikrofonunuz varsa Discord'umuza gelebilirsiniz. Birlikte oyun oynamak isterseniz de bana yazabilirsiniz. Oyun önerilerinde bulunursanız oynarız hep birlikte. Ama mikrofonunuz olması daha iyi iletişim kurabiliriz. Onu, e, şey yapar, sağlar. En azından daha iyi iletişim kurmamızı sağlar. Kendinize iyi bakın. Sevgilerle, saygılarla görüşmek üzere.